Bazen bana gelir gidersin hiç dert etmeler. Seni rüyalarımda hapsetmeler.
Hepinize tekrardan merhaba. Ben Yiğit. Bugün bilinmeyen bir Minecraft efsanesi hakkında konuşacağım. Kimdir bu bilinmeyen Minecraft efsanesi? Nasıl, nereden biliyorsun bilmediğimi? Old Man. Kimdir bu Old Man? Neyin nesidir? Kimin nesidir? Yani nereden çıkmıştır? Nasıl? Bunu söyleyeyim. Öncelikle bunu bir arkadaşım bana iletti. Arkadaşım da Emir'di ben. Emir bana söyledi. Emir sürekli creepy pastaları falan araştırıyor arkadaşlar. Bunu da araştırmış, bulmuş ve kimsenin de videosunu çekmediğini söylemiş. Yani yaşlı adamın tarihi olarak geçiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunu anlatıyorum. Maalesef fake şey yok yani. Sanki yaşanmış bir video gibi bir şeyimiz yok. O yüzden onu çekmek için çok fazla sisteme ihtiyacımız vardı. O yüzden her şeye başlayalım. Yaşlı adam, gri gözlü, uzun zamandır unutulmuş bir Steve görünümüydü. Ancak oyuna hiç eklenmedi. Oyunun kodu raflarında toz toplayan oyun Notch tarafından oyuna eklenmekten vazgeçilen bir karakterdi. Peki neden vazgeçildi? Neden vazgeçildi? Neden oyuna hiç eklenmedi? Neden oyunun kod raflarına saklandı? Minecraft Microsoft'a satılınca geri döndü. Onu oyun kodu kazdılar ve buldular. Skin sanıp bir süre sonra oyuna eklediler. Ancak kodda bir hata çıktı ve agresif bot olarak eklendi. Peki şimdi bu olayı yaşayan arkadaşınkini okuyacağım arkadaşlar. Bu bizim şeyimiz. Normal bir gündü ama geceydi. Uyuyamadım ve Minecraft oynamaya karar verdim. Oraya gitmek eğlence uğruna tavuğun penceresine eski kelimesine ve birkaç kez 404'ü çakmaya karar verdim. Bunu yaptıktan sonra yeniden doğdum ve hemen taygada biraz hayatta kaldığımı fark ettim. Aletlerle bir ev ve toteme benzer bir yapı yaptım. Sonra ona yıldırım çarptı. Çok korktum. Ama çoktan uzaklaşarak hayatta kalmaya devam ettim. Daha sonra su kaybolmaya başladı.
Tayga ağaçlarının fideleri beni takip etti. Ve onlarla çok alışılmadık yerlerde karşılaştım. Her şey varlık işaretlerinde daha ayrıntılı olarak anlatılıyor. Ama onu gördükten ve yaklaştıktan sonra aniden üzerime atladı ve körlüğü empoze etti. Çemberin etrafında tayga ağaçları ve fideleri belirtmeye başladı. Ama sonra körlük geçti. Görünmüyordu. Eve gittiğimde baktım ki bütün evim asmalarla kaplı. Sandıklarda ladin küçük yeri vardı. Ondan sonra gözlerimin önü tuğlalar demir bloklarla değiştirmeye başlandı. Koşmaya karar verdim. Ama o arkamda belirdi. Sohbette Old Come yazıları belirdi. Ama hareket edemiyordum. Yaşlı adam önümde belirdi. Belirli bir tohuma gitmeniz gerekir. Yani girmek için arkadaşlar belirli bir tohuma gitmeniz gerekiyor. 1.14.2 sürümünde Old 404 bunu vermiyorum. Şimdilik vermiyorum. Deneyeceğiz çünkü biz bunu. İnşallah olur. Yalnızca Java sürümü oluyor bu arada. Neyse hikayenin devamını atıyorum. Tayga'yı bulduktan sonra bir totem yapmanız ve sohbeti 5 kez yazmanız gerekir. Birkaç sonra totem şişecek, çarpacak ve etkileştirecektir. Varlık işaretleri, mesajlar sohbette görünecek. Tayga ağaçları yok olacak. Tayga ağaçları farklı biyomlarda gözükecek. Asmanın ortaya çıkışı her yerde olacak. Ağaçlar yerine kırmızı meşaleler gelecek. <coughs> Yani arkadaşlar hemen skin'i de göstereceğim bu arada. Şu hemen skin'i. Arkadaşlar skin'i bu. Bir tane daha fotoğraf var elimde, onu da göstereyim hemen. Bir dakika. Şöyle. Bu var arkadaşlar elimde. Ama çoğu kişi o dediğim gibi olduğunu söylüyor karakterin. Benim araştırmalarım bu yönde. Benim araştırmalarım bu yönde. Ve belki geçelim ama biraz korktum lan, dur. Ana fotoğraf bu zaten. Bu. Her şey bundan ibaret. Bu totemi yapmanız lazım. Bu ekranda gördüğünüz totemi yapacaksınız. Ama maalesef size şimdilik sizlere söylemeyeceğim. Bunu size söylersem çünkü benim üstüme çok büyük bir sorumluluk binecek. Bu beni kötü etkiler. Şimdilik söylemiyorum çünkü kendim deneyeceğim. Çok isteyen olursa da Discord sunucuma gelsin, orada söyleyeceğim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve like atmayı unutmayın. Bu bölümün devamı için de buraya bir 30 like gelsin artık. 30 like gelsin, deneyeceğiz. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.